Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Roblox'a erişim engeli geldi. Siz bu erişim engeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu Roblox erişim engeli geldi. Benim bütün sistemim gitti. Yani sistemim demeyeyim de tek eğlence kaynağım gitti diyeyim ben size. Ya yıllardır Roblox oynuyordum filan. Roblox çok seviyordum ama artık erişim engeli geldi. İnşallah kısa sürer de hemen yeniden oyunumuza kavuşuruz. O yüzden ben de bir tur sizle şöyle bir tek hesaplaşma gireyim. Görevim neymiş? altı bin hasar ver, tek hesaplaşma. Pam'le oynayayım. Hmm, ya da bu görevleri bitirelim bu bölümde. O zaman Pam gel. Seçtim, oynayalım. İnşallah bu erişim engeli uzun sürmez arkadaşlar. Hemen biter de. Hemen oyunumuza yeniden kavuşuruz. Bu arada bu erişim engeli hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok kötü bir şey yani.